Evet, merhabalar arkadaşlar herkese. Bugünkü dersimizde sizlere Photoshop ile alakalı bir video daha paylaşacağım. Konumuz arkadaşlar tüm nesneleri maskele. Yani şurada sağ tuş yaptığınızda tüm nesneleri maskele diye bir şey çıkacaktır. Şurada tüm nesneleri maskele diye arkadaşlar. Bunun İngilizcesi de arkadaşlar Mask All Object'tir. Bunu bu şekilde de buldurtabilirsiniz eğer İngilizce kullanıyorsanız. Dediğim gibi Mask All Object diye geçiyor. Eğer Türkçe kullanıyorsanız da tüm nesneleri maskele şeklinde de bulabilirsiniz bunu. Bunun amacı nedir? Bunun amacı şu. Burada görmüş olduğunuz balonların renklerinin hepsini ayrı ayrı renklendirmek istiyorum aslında. Bu balon olmaz, başka bir şey olur arkadaşlar. Herhangi bir objeyi farklı farklı renklere daha kısa yoldan renklendirebilirsiniz. Bunu nasıl yaptım onu anlatacağım şimdi sizlere. Aslında çok basit. Eskisi gibi burada seçme işlemlerini yapmıyoruz. Otomatik zaten cc 2022 kullandığım için ben burada tüm nesneleri maskele dediğinizde, yani bu katmanın üzerine geldiğinizde üzerinde sağ tuş tüm nesneleri maskele dediğinizde arkadaşlar bunların hepsini bu şekilde bölmüş oluyor. Ben biraz uzun sürdüğü için sizin için videoda uzun sürmesin diye bu şekilde önceden yaptım arkadaşlar. İlk önce dediğim gibi sağ tuştan tüm nesneleri maskele diyorsunuz ya da İngilizce kullanıyorsanız mask all object diyorsunuz arkadaşlar. Ardından bu şekilde katmanlara bölüyor arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Bunların renklerini değiştirmek istiyorsanız da ne yapmanız gerekiyor? Öncelikle seçiyorsunuz. Renklendirmek istediğiniz katmanı seçiyorsunuz. Ardından şu kısımdan arkadaşlar Hue Saturation diye de geçer. Ton ve doygunluk olarak da geçer arkadaşlar. İngilizce kullanıyorsanız Hue Saturation, Türkçe kullanıyorsanız da ton ve doygunluk olarak geçer. Buraya tıkladığınızda bunun renklerini arkadaşlar hepsini ayrı ayrı renklendirebiliyorsunuz. Buradan seçiyorsunuz. Seçtikten sonra Ctrl U'ya da basabilirsiniz arkadaşlar. Buradan renklendirme işlemlerini gerçekleştiriyorsunuz. Ctrl U'ya basarak bu işi de daha kısa yoldan daha hızlı bir şekilde yapabiliyorsunuz diyebilirim aslında. Bunları tek tek seçiyorsunuz. Ardından ton ve doygunluğa gelip renklerini buradan değiştirebiliyorsunuz arkadaşlar. Bu çok birazcık tabii şey olduğu için bitişik bitişik çok böyle bir bütün gibi gözüktüğü için bazı hatalar burada görebilirsiniz. Bunları sonrasında maskeleme yöntemiyle de silebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bunları Bu şekilde seçip renklerini değiştirme işlemini bu şekilde yapabiliyoruz diyebilirim. Bu şekilde. Şimdi dersimiz bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek dileğiyle. Dediğim gibi eğer abone olur beni desteklerseniz sevinirim. Birçok video paylaşacağım sizlere Photoshop'la ilgili. Excel'le ilgili videoları da devam ediyorum. Illustrator aynı zamanda videolarına devam ediyorum arkadaşlar. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna ve abone olmak isterseniz, takip etmek isterseniz abone ol tuşuna. Yorum yapmak isteyip isterseniz anlamadığınız herhangi bir şey olursa yorumlar kısmından da bana sorabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.